Evet arkadaşlar, hepinize selamlar dostlar. Ben Navywiq. Bugün sizlerle beraber Yeşilce'nin bir diğer yeni bölümüyleyiz. Bugün ne yapıyoruz? Hemen bahsedeyim. Bizim bir tane yonca tarlamız vardı. Bu yonca tarlamızın biçim işlemleri var. Bir arkadaş biçiyor, şu arkadaş. Diğeri de kurutuyor. Bu şekilde bir biçimimiz olacak. Yeni traktörümüz geldi. Yeni traktörümüz evimizde. Hatta eğer istersek yeni traktör bizim balyacıya söylerim. Gidip 2 dakika bizim yeni traktörümüzü getirir gelir. Zaten o da evine gitti, 2 dakika bir işi çıktı. Gelirken bizim yeni traktörümüz de gelir. Bir adet kurutma makinesi abimiz var. O arkadaş kurutuyor. Diğer arkadaş biçim işlemlerini yapıyor. Diğer arkadaş neden geri geri yapıyor? Çünkü ezmemek için yoncaları. 2 tane Lamborghini kiraladım. Zaten paramı da görüyorsunuz. 3791 TL'm kalmış. 3779. Böyle bayağı düşük bir paramız var. O yüzden böyle hiç sıkıntı yaşamadan bunları hemen halledip satmak istiyorum. Evimizin önünde zaten diğer balyalarımız var. Onları da satacağız. 2 tane icarladığımız bizim her sene yonca tarlamız vardı. Bu her sene icarladığımız yonca tarlaların icar süresi bitti. İcar süresi bitince de biz ne yapalım, ne edelim? Bu tarlaları biz aldık. Son hasatı zaten bu tarlaların. Diğer hasatlarının videosunu çekemedik. Son hasatına yetişebildik. Şimdi son hasadını da yaptık. Şimdi kurutulacak. Normalde bunu bir toplayan bir makine varmış ama o toplayan makineden biz istemedik. Yerine böyle sadece biçim işlemlerini falan hallediyoruz. Geri kalanı sıkıntı değil. Şimdi bizim balyacı arkadaşımız da işleme karışıyor. Balyacı arkadaşımız da bir önceki tarladan arkasında birazcık yosun diyorum. Yonca balyası var. Şöyle az dursan adam ayarlayamıyor ki. Şöyle. Bizim balyacı da işlemine başlasın şöyle. Bizim balyacımız da başladı. Şimdi balyacımız da çalıştığına göre biz de hemen 2 dakika şu arkamızdaki ramorku çıkartalım. Şu balya toplama ramorkunu alalım. Çünkü buna takılır makılır şimdi. O yüzden bunu birazcık geriye çekelim. Toplam 16 tane balya basacak. Sonrasında balya basımını durduracak arkadaşımız.
Şöyle biz bekleyelim. Arkadaşımız balyaları bassın. Adamın da borcunu falan ödüyoruz. O yüzden hiç sıkıntı yok. Şimdi biz balyaları toplayalım. 2, 3 balya oldu şimdiden. 3. Hadi abi sen az ilerle, ben şu balyayı alayım. Şöyle 3 balyamız oldu. Şimdi yakın bir zamanda FS20 serisine başlayacağım arkadaşlar. O yüzden FS20 serisine başlayacağım için FS16'daki serimizde birazcık hızlı ilerliyorum. Zaten fark etmişsinizdir. Daha kaçıncı bölümdeyiz? 3. bölümdeyiz. Yeni traktöre geçtik. Birazcık değişik bir yöntemle ilerliyorum. O yüzden şöyle yeni balyamız da gelirse onu da alacağız hemen. Şöyle yeni makine koptu. Makine koptu. Bekle, makine koptu. Makine. Şöyle. Şu balyayı da alalım. Ve toplamda 5 balyamız oldu. Şöyle toplama işlemine devam edelim biz dönerken. Biraz biz hızlı dönelim. Onun dışında yakın bir zamanda başka işlere de girmek planlıyorum. Yakın bir zamanda erkenci soğan ekimi yapmamız gerekiyor. Erkenci soğan ekimine geç kalıyoruz çünkü biz. Hızlı bir zamanda erkenci soğanımızı ekelim. Erkenci soğanımızı ekelim ki bu sene birazcık paraya ihtiyacımız var. Hayvancılığa başlıyoruz biliyorsunuz. Hayvancılıkta bir ortağım var. O ortağımla yapacağız erkenci soğanı da. Zaten bizim koyunlarımızı koyacağımız yerin hemen yanında 4 tane tarlamız var. İkisi benim, ikisi onun. O tarlalara kullanacağız. O tarlalarda da işimiz bittikten sonra o bitecek. Ben biçmeyeceğim. Onun parası bana geçecek. O sadece parasını falan, yani biçme parasını falan ödeyecek. Sonra direkt tüm para bana geçecek. Benim param tabii yarısı. Tüm para demeyeyim şimdi. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi %50'si doldu. Bir 8 balya daha basarsa 16 balya oluyor. Bir 8 balya daha basmasını bekleyelim. Sonra biz diğer makinayla toplayacağız. Bizim yeni traktörümüzü de bu bölüm görmediniz ama bir sonraki bölüm ekim işimiz var. Ekimi yeni traktörümüzle yapacağız. Artık çit ayır ikinci göz ağrı, yani ikinci kullanacağımız traktör olacak. Böyle fazla işimiz olduğunda çit ayırı kullanırız. Onun dışında çit ayırı fazla kullanmayacağız.
Çitayır'da ama satmayı planlamıyorum. Yakın bir zamanda bayağı bir ilerlerim Çitayır'la. Çünkü boşuna mı temizlettim ben bu traktörü? Kullanayım diye temizlettim. Bir de satırken temizletirim. Şöyle yavaştan da akşam oldu. Hop, yeni balyayı alalım. Bizim biçer döverimiz de sıkıntılı arkadaşlar. Biçer döverimizi bir yaptırmamız gerekiyor. 10 balya olmuş şimdiden. Bir 6 balya daha atarsak yeterli. Kaptan 6 balya daha atalım, sonra seninle işimiz bitiyor. Şöyle. Biz hemen topluyoruz arkasından. Nedenini bilmiyorum. 5 balya kaldı. Şöyle bir balyayı daha toplayayım, sonra bir izlemeye devam edelim. Bir balya daha bassana kral. Şimdiden söyleyeyim. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, Navywiq'siz kalmayın. Şimdiden söyleyeyim ben bunu. Erkenden söyleme gereksiniminde duyuyor. İşte ondan. Şöyle %75'i doldu. Bir 4 balya daha atarsak dolacak. 4 balya daha bekleyelim. Biz de o esnada buradan izleyelim. Şimdi sen 4 balya at kral. 3 balya daha atarsan işim bitecek. Bir balyasını attı bile. Geri kalanını neden balya basmıyoruz derseniz, geri kalanı için bir tane toplama makinesi kiraladık arkadaşlar. Onu kullanacağız. Ona da 2 günlük kiraladık. Dün sabah şey yaptık. Bugün bir gece uğraştık. Hala devam ediyoruz. Şöyle 2 balya daha atarsan yeterlidir. Diğer makinamız da yerine geldi. Şöyle 2 balya atmış. 2 balya daha atsın. Sonra makinayı durdursun. Buraya gelsin. Sonra biz toplayacağız. Bu arkadaşı arkamdaki toplayıcıyı dolduracağım. Sonra bizim diğer toplama makinesini alacağım. Şöyle 90.
4 tane balyasını attık. Geri kalan da boşaltır bizim evin önüne. Şimdi o gidecek. O, düzeltirsen abi kendini birazcık daha güzel olur sanki. Şöyle. O beklesin orada. Biz de toplama işlemimize başlayalım. İki tane balyamız burada var. Bu iki balyayı buradan toplayalım hemen. Bu tarlalar normalde icarlıydı arkadaşlar. Şimdi bize toplama nasip oldu. Biz de hemen biçtik. Şimdi balyasını da topladık mı? Hop, tamamdır. Bunu tamamen doldurduk. Şimdi bir tane daha makinemiz var. Onu dolduracağım. Sonra bir tane yer var. Oraya satacağız. Yerin adını tam hatırlamıyorum. Biyogaz tesisiydi. He. Biyogaz tesisine satacağız. Sonrası bizim için önemli değil zaten. Sonra ne yaparlar ne ederler. Bir önceki tarladan %61'ini doldurduk. Bir önceki tarla buradan daha fazlaydı. O yüzden bunun çoğunluğu doldu. İki tane balya toplama şeyi işte yandaki kamyonetinden aracını doldurduk. Sonra geri kalanını buna doldurmak zorunda kaldık. Burada topladıklarımızı nerede kullanacağız derseniz, burada topladıklarımızı yakında işte koyunculuğa başladığımız için koyunlarımıza vereceğiz. Geriye kalanları da satıyoruz. Normalde dünden satacaktım direkt. Ama adam dün yoktu. O yüzden bugüne kaldı iş. Bugün de yok. Yarın adam geliyor. Şehir dışına gitmiş. Adam gelince direkt ona balyasını vereceğim. Para ihtiyacımız var yani. Money money money. Şöyle. Hafif orada bir çizgi kalsın. Sıkıntı yok. Toplarız. Zaten bu makine bir süre bizde. Hemen toplayalım. Geçelim. Ama azıcık düzenli toplamalıymışım. Evet, fark ettim. Şöyle. Yakında bir bizim köye biçer döver gelecekmiş. Patozlu biçer döver. Benim paramın, yani benim en büyük zenginliğim olan biçer döverin pabucu dama atılabilir. O yüzden ben de ne yapsam ne etsem diye düşünüyorum yani. Daraldım. Güzel başka bir biçer döver almak gibi bir niyetim var. Çünkü benim biçer döverim artı çok berbat bir durumda. O yüzden acı çekiyoruz.
Şimdi şöyle gidelim. Tarlanın içerisinde de iki tane büyük taş var. Ona bizim makinenin ağzı falan takılırsa şaftımız kayar. %83'ü doldu. Geri kalanını büyük ihtimalle ne yaparız? Ne yaparız? Ne yaparız? Ne yapabiliriz acaba geri kalanını? Büyük ihtimalle bunu göndeririz. O zaman orayı tekrardan toplarız. Sıkıntı yok ya. Bunu biyogaz tesisine satarız. Sonra geri kalanını gelir toplar satarız. Şimdi şöyle biçimimize devam edelim. Tarlalarımız da gittikçe büyüyor, buğdaylarımız. FS20 serisine başlamak istiyorum ama FS20'de bazı mod sıkıntılarım oldu. Mod kurmayı bir türlü çözemedim. Mod kurmayı çözsem gerisi kolay zaten. FS20 serimiz birazcık daha güzel olacak. Hem ilk tarım serimizdi bu. Bir de multiplayer roleplay serisi yapmayı planlıyorum. FS20'de yalnız olacağız ama bir multiplayer roleplay serisi yaparsam onu FS16'da yaparım. Çünkü bizim arkadaşlar da diyor ki FS22 oynayak. FS22 sıkıntılı. Kiminde var, kiminde yok. Mesela ben FS22 videosu çekecektim. Sonradan vazgeçmek zorunda kaldım. Sıkıntılı iş FS22. O yüzden biz de ne yapalım ne edelim, FS16'da bir roleplay çekelim dedik. Yakında çekeceğiz. Şurayı nasıl bir boşluk bıraktıysam. Maşallah. Çok güzel topluyorum. 99 hemen 100 olmuyor. Ana 100 oldu ya. Hadi arkadaşlar o zaman şimdiden diyeyim. Hoşça kalın, dostça kalın, Navywiq'siz kalmayın. Videolarıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle erkenci soğanımızı ekeriz. Hoşça kalın, dostça kalın, Navywiq'siz kalmayın.